<clears throat> Arkadaşlar bugün şöyle e, frenk yemişi toplamaya geldik yine. Biz kürek yemişi diyoruz. Tabii frenk yemişi. E, burası neresi? Bu arada kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki de geldiniz. Sizlerle beraber şöyle bakın şu manzaraya bakın. Bizim oralarda bu şekilde yok. Burası bizim Ova'ya gittiğimiz yolun üzeri. E, Hatice ablanın e, şöyle bahçesinin kenarı değil. Yol kenarı yani. İzin aldım. E, alabilir miyim abla biraz dedim. Çünkü bunlar ağacında böyle e, eriyip akıp gidiyor. Kendileri yediği kadar işte sağdan soldan almak isteyen alırsa alıyor herhalde bildiğim kadarıyla. O da dedi ki hani iç tarafı tarladan taraftan almayın. Şöyle yol kenarından alın dedi. Ben de şöyle bir pakır kadar bunlardan alacağım. Onun da dikenleri uçmaya başladı şimdiden. Biz bunu çok seviyoruz ailecek. Recep diyor. <laughs> Aslında Hatice ablaya Recep kendisi söylemiş. Ama e, satıyorsan parayla alalım. Hani satmıyorsan öyle alalım diye. O da satmıyorum abam demiş. Gelin alın demiş. E, şimdi gittim tekrar söyledim ben. E, al abam al dedi. O yüzden e, çocuklar da seviyor, ben de seviyorum. Hepimiz ailecek seviyoruz. Böyle soyup dolaba koyuyoruz. Böyle bir kase böyle küçük leğenlerim var onun dolusu. Birer ikişer yiyoruz. Bu e, şöyle arkadaşlar. E, bunun e, kumu döktüğüne de e, söylüyor annem. Eskiden annemler hep öyle söyler. Mesela kum, taş varsa hani ince küçük taşlar mesela döker derler.
Böbrekte.
Böbrekteki evet. Ama kumu döktüğü söyleniyor. Öyle biliniyor yani. Şimdi şuradan çıkayım. <laughs> Düşmeden. İçine düşmek istemiyorum. Çok dikenli.
Yani aman dikkat et ama.
En son en son bahçede şeyde dağda toplamıştım ben. Her yerim diken olmuştu böyle. İçine bile işlemiş yani. iki üç gün onun şeyini çektim. Şimdi küçük küçük yani şöyle küçük bile olsa birer lokmalık toplayacağım. Hani e, Recep'in de iş yerinde e, bir arkadaşı söylemiş, bulup getirebilir misin demiş. Hani Ee, şifa niyetine demiş herhalde, hastası var. O yüzden ona da birazcık koyacağım. Şöyle yarım pakır kadar ona toplarım. Yarım pakır kadar belki kendime alırım toplayabildiğim kadar. Çünkü neden? Bunlar yarın çürüyüp akıp kokup gidecek burada. Hadi bir çıkayım şuradan oğlum.
Şu araya girebilsek iyi de oraya giremez.
Araya, araya zor girerim oğlum. Ay, ay gördün mü? Bak işte saçıma değdi.
Aman dikkat et.
Çok erginleri aslında şey oluyor. Çok iyi olmuyor da. Yine de bulduğuma düşeceğim yani ben de. Ha, bu kendi düştü. Bu düştü.
<laughs>
Bu tarlanın sahibi abi de rahmetlik oldu. Onun ruhuna. Şimdi ruhuna değdi. Tam saçma değil değil mi? Şöyle bak.
Çok değmiyor ya ama.
Ha, bak şöyle cips poşeti kullanıyorum bir de.
O olmasa zor zaten.
Getirdim.
Ama ben de kayıp düşeceğim şimdi vallahi.
Maş, maşa getirdim. Maşayı şöyle tutturuverdim, kesildi hemen maşa. O yüzden bu şekilde toplayabildiğim kadar toplayayım. İleride bizim de e, teyzemle annemle diktiler. Olursa belki bu kadar olmazlar da orası da güzel olur. Derenin kenarında bizim. Annenin özel biz ailecek söküyoruz. Ailecek yani. Evet. Bir babam çok şey yapmıyor. Önce senin baba da yemiyordu oğlum. Ama şimdi ne yese yiyesi geliyor adam.
Oldu mu yersin ya. Bir de dolaba koyarsın soğuk.
He, dolapta olunca.
Soğuk oldu mu daha güzel.
Aynen.
Dikkat et oraya.
Valla elime değdirmemeye bakıyorum da.
Vallahi ben de araya giremiyorum.
Sol elime gel.
Şöyle bayağı oldu aslında. Taraflarda falan var mı belki? Gerçi buradan da toplarsın. Şuralara falan yetişilmiyor ya. Burada çok güzeller var da.
Ama bilmiyorum.
Şurada güzeller var da diyorum. Merdivensiz yetişemezsin.
Ama yüksek olanları alamam.
He?
Yüksek olanları alamam.
Şurada arada da var ama giremem oraya.
Yok girme oraya, boşver.
Ben dur, aklıma gelmez.
Bu tarafta kalmamış.
Bu tarafta kalmamış. Herhalde yoldan geçen toplamışlar. Küçüklerini aldım ben de.
Bak şurada da var biraz. Gel.
Bak bakayım.
Gel gel.
Bunlar küçük ama küçük müçük işte.
Var var bak. Şurada büyükleri var.
Nerede o? Arada mı? O araya.
Orada üç tane ejderha meyvesini biliyor musun? Ejderha meyvesine benziyor bunlar.
Evet. Onlar çok ergin, daha da gitmiştir onlar.
Çok ergin değil ya.
Hı? Alayım mı?
Al al. Onları demiyorum.
Heh.
Aşağıda. Bak şurada.
Şunlar mı?
Ha.
Ya onu aldım. Biraz aldım. Ay.
Yardım edeyim mi?
Hayır, hayır. Şunlardan
Yavaş dikkat et. Tamam boş ver ya da. Tamam boş ver.
alacağım oğlum. Senin için yine alacağım.
Üçü de çok büyük güzel duruyor onlar.
Bunu alamamışlar. Böyle kalmış. Hepsi küçükleri almışlar.
Hı hı. Bak en sağında da var.
Çiftler çiftler.
Bak şurada sağında da var sağında. Ama o kadar derine gitme ya. Koluna batar.
Ha?
Koluna batar diyorum şimdi boş ver. Bak batmıştır. Şuraya şuraya.
Tamam, şunlar mı?
Heh, şurası.
Tamam. Şimdi ya.
Of kolum yoruldu.
Kayınvalidengile geleceğim diyor. Ama yere bak.
Hmm. Havada biraz serinledi ha.
Hava güzelleşti değil mi? Bulutlaştı orada.
Aha.
Yağmur yağacak herhalde. İnşallah yağar. Yağmur bekliyoruz.
Çok kurak ya bu sene.
Tepeler güzel de tepeler.
Evet. Tamam. Ne kadar güzel değil mi?
Hı hı.
İnşallah tadı da güzeldir. Bu kadar uğraşıyoruz. Ay çok güzel şurası baksana. Ama işte alınmadığı için kalmış burası. Şöyle cesaret edip birazcık içine girmek lazım. O cesaret de bende var mı? Var diyeyim. Vallahi.
Bence hiç gerek yok. Her yerini diken yapmaya hiç gerek yok.
Hı.
O kadar dikene gerek yok.
Ben herhalde biraz cesaretliyim bilmiyorum.
Bak şu dala baksana ne kadar güzel.
Çok güzel değil mi maşallah?
Şu. Onun altındaki de çok iyi.
Dikenlerin gelmişine geçmişine hepsinin ruhuna varsın. Tarla sahiplerinin. Baksana. Şuna baksana. Küçük ama olsun artık.
Eline batırır yani.
Bak bak bak. Yok. Cidden bak bununla toplaması çok güzel. Gerçekten. Hani toplamak isteyene her zaman her topladığımda da tavsiye ediyorum bak.
Şurada.
Normalde bizim kendimiz bize yetiyordu. Anneannemin orada da vardı. Ama bu sene az tutmuş. O yüzden bir iki defa topladık işte bizim evin üstündekini. Anneannemin oraya gidemedim. Geçen kardeşim az abla dedi. Maşallah. Burası güzel tutmuş. Baktı bak gözlerine.
Ya oraya hiç girme bence.
Girmeyeyim. Ya baksana çok güzeller ya.
Aha.
Çok az da olsa gireceğim.
Çok fazla ermiş bir de ya şu sağdakiler.
Çok ergin olanlar tadı o kadar olmuyor. Onların görüntüsü çok güzel de. Aynı dediğin gibi ejder meyvesi diyorlar ya, ben de pazarda gördüm. Onlar gibi. Bak bu öyle mesela ama bunun tadı olacağını sanmıyorum fazla. Şu, şu gök olanların bundan iyidir. Baksana ermiş yani. Kopan yerden belli zaten.
Marmelat gibi.
Hı hı, aynen. Çakırları alayım böyle ben. Çatırdık çatırdık sizi de rahatsız ediyor bu ses ama.
Yo, ermiş olan ermiş olan bütün çıkmaz diye öyle ya.
Hem bütün de he, çıkmaz hem de şey olur.
Bütün çıksa güzel olur aslında.
Yok annem yok, tadı az oluyor.
<laughs> Nasıl olabilir ya öyle bir şey?
Baktım yani. <laughs> Geçemedim şunu. Çok ergin olanın
Tamam <laughs> yeter gari, oraya yetişemeyecek. Şurada camimiz var.
çok ergin bazıları.
Hadi gel de biraz buradan al.
Ha?
Biraz buradan al.
Şunları alayım. Şuraya baksana oğlum. Şuraya. Şurayı görüyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Şu tepeler.
Şuraya geçebilecek misin? Gel buradan kaldırayım ben seni.
İnebilir miyim acaba? Kaç bakalım bir. Öte git. <laughs> Bir, iki, üç.
<laughs>
Pardon gibi.
Tut elimden çıkarayım seni şurada, şuradan da al iki üç alacağız. Oradan geçemez.
Bunları alayım. Şunları alayım.
Ha bunlar.
Şu biri çürük. Bu kadar iyi değilmiş. O çürük. Şurada otun yeniden.
Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle kürek yemişlerimizi topladık geldik. Ee, bayağı çoktu başında. Alabildiğimiz kadar aldık. Şöyle küçüklü, büyüklü bir bu kadar aldık. Bir de azıcık daha var. Çok az. Ee, bunları şimdi şöyle ısladım suya bir güzelce.
Dikenleri yumuşasın aynen.
Yumuşadı. Dikenleri yumuşadı. Şöyle biraz aslında şöyle şey süpürgesi olacak. Moruk süpürgesi deniyor ya. Şu yer süpürdüğümüz. Onunla bir de şöyle leğenin içinde karıştırıversek bu dikenleri dökülüveriyor. Şimdi şöyle bunun bir de soyuşunu göstereyim size. Şuna da çöpünü katacağım. Ben biraz da soyayım. Geri kalanını da kardeşim soyar annem. Bakın şöyle azıcık alttan azıcık üstten alıyorum. Şu şekilde çiziyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bu şekilde hiç eline batmadan, gördün mü anne?
Evet.
Bakın şu şekil bütün. Bakın şu şekilde azıcık da alttan alıyorum ben şu pürüzlü yerini. Ondan sonra hani dikene ıslandıktan sonra hiç eline batmaz.
Böyle böyle soracak galiba.
Evet, bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Er, çok erimiş olanlar biraz şeyde kalabiliyor, kabuğunda kalabiliyor. Bak mesela şu çok erimiş, dur şunu deneyelim. Bak bu birazcık sıkıntılı oldu bak. Tam soyulmadı, gördün mü? Biraz göklü olanların tadı daha güzel oluyor. Sinek de.
Bu şekilde biz devam edelim. Ee, birazcık dediğim gibi birazcık soyacağım arkadaşlar. Ee, birazını da kızım soyar, dolabımıza koyar. Ben de yardım edebildiğim kadar ederim. Ondan sonra birer ikişer yeriz biz bunu. Gerçekten çok güzel oluyor. Ee, şimdi ne diyeyim? Tarla sahibinin, e, dikenlerin, e, bakanların, budayanların hepsinin eline sağlık diyeyim. E, ölmüşlerin ruhuna varsın hepsinin. Hepsi nur içinde yatsın, canına değsin diyeyim. Bu şekilde bu videomun sonuna geldim arkadaşlar. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.